Birazdan Dupnisa mağarasına gideceğiz. Kırklareli'nde Demirköy'den sonra birazdan giriş yapacağız. Mağaranın detaylarıyla ilgili görüş alanımızda olacağı için ve ilk sefer incelemiş olacağız Dupnisa mağarasını. Evet, bir kemer var. Görüyorsunuz kemer. Kemerden geçiyoruz. Bu da yeni bir keşfimiz. Ve yine bu mağaranın içinden büyük ihtimalle gelen sular. Çünkü bu mağaranın içinde bir göletin olduğu söyleniyor. Yani bir değil de birkaç göletin olduğu söyleniyor. Arkadaşlar gerçekten birçok alanı görmek lazım, incelemek lazım, gitmek lazım ama maalesef birçok imkansızlıklar nedeniyle bu toplum kendi ülkesindeki yerleri daha göremez halde. Evet, Dupnisa mağarasından çıkıyoruz. Şimdi içeri gireceğiz. Gerçekten bayağı etkileyici bir mağara gibi geliyor şu anda. Evet, burayı buradan giriyorsun. Gir, şuradan gir, şuradan. Buradan gir. Çıkışı yok buranın. O bir taraftan çıkıyorsun. Şimdi mağaranın her tarafı görüyorsunuz. Böyle sularla dolu. Evet, görüyorsunuz. Bu sular buradan akıyor işte. Biraz önce gösterdiğim suların bütün geliş noktası bu mağaranın içinden. Ve mağara gerçekten çok büyük. Bayağı büyük mağara. Devam ediyoruz şu anda. Orası da karşı tarafı. Yine devam ediyoruz. Böyle gidiyoruz. Evet, yine mağaranın içini gezmeye devam ediyoruz. Şu anda karşı taraf Pamukkale gibi olmuş. Dikkat edersiniz. Bak. Vallahi Türkiye yani çok görülmesi gereken yerlerden bir tanesi.